Ne zaman bir çay yudumlasam annem gelir aklıma. O sıcacık şifalı yudumda anne sıcaklığını bulurum. İçimizi ısıtıp sarıp sarmalayan o çay yudumu anne sıcaklığı gibi gelir. Ne zaman yorulsak çaya koşuşumuz, ne zaman samimi bir sohbet olsa doldur bir çay deyişimiz annemi, anneliği hatırlatır. Öyle şaşalı şık sunumlar istemez çay. Sadece ağır ağır demlenir sabırla, ana sabrı gibi. Sonrasında da dökülür yudum yudum iç döküşümüz gibi. Öyle çok hayatımızda ve öyle çok bizdendir ki onsuz nasıl olunur bilmeyiz. Annelerimiz de öyle değil midir? Hayatımızın her anında bizimledirler ve onlarsız nasıl yaşanır hiç bilmeyiz. Kahveye kırk yıl hatır biçilmiş iken çayın hatırını ölçemeyiz. Hayata kaç yıl hatır biçilir bilmem ama annelere sonsuz yıl hatır biçileceğini bilirim. Benim Gözümle Gezelim kitabımdan annem için yazmış olduğum bir yazıydı. Bu vesileyle kendi annemin ve tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Başımızın tacısınız. Hayatımızın her alanında hep yanımızdaydınız. Hep var olun. Hep de bizimle olun. Anneler Gününüz kutlu olsun.